Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Kadirov ve Rus ordusu hakkında yeni açıklama geldi. Çeşitli insan hakları örgütleri, Çeçen erkeklerin Ukrayna'ya karşı savaşa gönüllü olarak gönderilmek üzere kaçırıldıklarına dair ihbarlar aldıklarını açıkladı. Çeçenistan hükümetinden yapılan açıklamada Ukrayna'yı biz sulhe kavuşturacağız ve bunu silahlarımızla yapacağız. Ukrayna'yı tehdit eden ve ardından Türkiye'yi de tehdit eden Çeçenistan'dan akıl almaz bir açıklama geldi. Ukrayna'ya karşı savaşa gönüllü olarak gönderilmek üzere erkek çocuklarını kaçırıyorlar. Değerli izleyenler, Çeçen lider Kadirov Türkiye'ye de meydan okudu. Türkiye Ukrayna'dan yardımını geri çeksin. Bizler Rus dostlarımızı hiç kimseye yedirmeyiz. Gerekirse Türkiye'yi de vururuz ifadelerini kullandı. Çeçenistan'da hükümet karşıtı bir grup olan Bir Adat, son dönemlerde Çeçenistan'ın farklı bölgelerinden yüzlerce insanın kaçırıldığını söyledi. Yahoo News'in haberine göre İnsan Hakları Derneği Y-Font yetkilileri ise son zamanlarda Çeçenistan'daki kişilerden Ukraynalılara karşı zorla savaşa gönderildiklerine dair çok sayıda ihbar aldıklarını söyledi. Çeçenistan tarafından gönüllü olmaya zorlananlar arasında engellilerin de olduğu iddia edildi. Dünyadaki diğer insan hakları derneklerini de alarma geçiren olaya ilişkin Y-Font yetkilileri kendileri ve aileleri tehdit ediliyor, sonrasında ise evrak imzalamaya zorlanıyorlar. Savaşa kesinlikle gitmek istemeseler bile gitmek zorunda kalıyorlar açıklamasını yaptı. Muhalif bir blog yazarı olan İslam Belakuyev de doğrulanmış düzinelerce kaçırılma vakasından bahsetti ve kurbanların yalnızca küçük bir kısmının insan hakları savunucularıyla temasa geçtiğini belirterek sayının çok daha fazla olabileceğini öne sürdü. Rusya Devlet Başkanı Putin'in en büyük destekçilerinden Çeçenistan Cumhurbaşkanı Kadirov, pazartesi günü Polonya'nın Ukrayna'ya verdiği desteği hatırlatarak ülkeyi askeri saldırı başlatmakla tehdit etmişti. Pazartesi günü paylaştığı video mesajında Ukrayna'nın yanında Türkiye'yi de tehdit eden Kadirov, "Ukrayna artık oldu bitti. Şu an asıl ilgilendiğim Polonya. Ukrayna ne yapmaya çalışıyor? Ukrayna'da işimiz tamamen sona erdiğinde size 6 saniyede neler yaptığımızı göreceksiniz" demişti. Düşmanlarına karşı sık sık ortaçağ işkenceleri uygulamakla suçlanan Kadirov, Kremlin liderine olan bağlılığından dolayı Putin'in asla sahip olmadığı oğul olarak anılıyor. The Times'ın geçtiğimiz aylarda Rus medyasına dayandırdığı habere göre Ukrayna'daki mücadelesi ve desteği nedeniyle Vladimir Putin'in Ramazan Kadirov'a Korgeneral rütbesi verdiği belirtilmişti.